A yüz bir bir Nisan iki bin yirmi bir aktüel ürünleri hepsi tek tek net resimleriyle gerçek resmi kataloğundan sizlerle. Segden No Frost buzdolabı var. dört yüz elli litre brüt hacmi var. Nem kontrollü sebzeliği var. Multi cooling teknolojisi iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Segden turbo fırın da var arkadaşlar. altmış sekiz litre iç gövde hacmi var. dört gözlü gazlı ocak tablası var. Buz çözme fonksiyonlu ve fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. Ekmek ve yoğurt yapma özelliği de var. Segden mekanik silindirik termosifon altmış beş litre hacminde yedi yüz kırk dokuz lira, iki bin watt gücünde. Singer'den dikiş mas-, makinesi bir abonemiz vardı, Kasım Yeşilyurt, gözü aydın, iki aydır yazıyordu. Kasım Bey, beş yüz doksan dokuz liraya istediğiniz dikiş makinesi geliyor. Değişik dekoratif desenleri ve dört adımlı eli açma özelliğiyle. Tefal Easy Gliss buharlı ütü üç yüz doksan dokuz T L, iki bin dört yüz watt gücünde. Phantom Karbon Cyclone süpürge toz torbası süpürge beş yüz yetmiş dokuz T L, iki litre toz haznesi var. Sunny Letafe çay makinesi, yukarısı yaklaşık sıfır nokta yedi litre cam demliği, altı da bir nokta yedi litre, isterseniz oraya böyle kettle gibi de kullanabilirsiniz. yüz elli dokuz T L. Schaefer Chef Mix çubuk blender yüz on dokuz lira, bin beş yüz watt gücünde. Arzum Lusso el blender seti üç fonksiyonlu iki yüz yirmi dokuz lira, el blenderı, doğrayıcı ve de çırpıcı. Arzum Peri saç kurutma makinesi, ben küsuratları yuvarlayacağım. doksan doksan beşleri yuvarlıyorum. doksan T L arkadaşlar, iki bin üç yüz watt gücünde bir Nisan A yüz bir aktüel ürünlerinde. iki ısı ayarı da var. Kiwi'den elektrikli cezve kırk lira, farklı renk seçenekleriyle bin watt gücünde. Arzum epilasyon aleti yüz on dokuz lira. Arzum Nuvo saç maşası da doksan T L. Aprilla saç kesme makinesi yetmiş lira. İçinde başlıkları, e, tarağı, fırçası, yağ hepsi var. Touch Luna yedi parça granit tencere seti, yirmi altı santim tavası, derin tenceresiyle üç yüz elli lira. Mesela şu yirmi iki santimlik derin tenceresi, bu basık tenceresi. Tavası bir de on sekiz santimlik tenceresi kapaklarıyla birlikte üç yüz elli lira. Platin altın yaldızlı magnolia bardağı altı tanesi altmış T L. Platin altın yaldızlı meşrubat bardağının da altı tanesi kırk lira. Bu arada videoyu beğendiniz mi? Kanala hala abone değilseniz abone oldunuz mu? Bir de bildirimler var, zil işareti tıklayıp tümünü seçtiniz mi? Bakın arkadaşlar, biz gerçek resmi kataloglardan sizlere paylaşım yapıyoruz. Böyle tahmini, gelebilir, beklenen bu tarz içerikler yapmıyoruz. kırk lira altın yaldızlı su bardağı altılı.
Altın yaldızlı kahve su bardağı da otuz T L. Panderi kızartma tenceresi yirmi santim çapında iki nokta altı litrelik içindeki teliyle beraber kırk lira. Seramik fırın kabı çeşitleri otuza yirmi santim yirmi iki elli. Seramik kek kalıbı çeşitleri yirmi beş santim yirmi yedi elli. Nero, Cem, Midi ürünler hangisini isterseniz otuz liraya alabiliyorsunuz. Tepsi yirmi altı santim mesela, tavası da yirmi altı santim, sahanı da yirmi dört santim ve her, her biri otuz lira. Ayaklı kapaklı cam şekerlik artık böyle Ramazan da yaklaşıyor, bayram da yaklaşıyor, yirmi beş lira. Paşabahçe Generation kase takımı yedi parça, altı tane küçük kasesi, bir tane de kocaman bir kase. İçindeki ne arkadaşlar o? Kısır değil mi? yirmi beş lira. Bir at, bir tane büyük kasesi, altı tane de küçük kasesi, üç yüz altmış cc'ymiş kaseler. Rock'tan sebze meyve bıçağı üçlü sekiz elli. Metal ceviz kıracağı da yedi T L. Sinbo French Press dört yüz yirmi mililitrelik on beş lira. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü dört lira. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluk seksene yüz elli santim olan otuz sekiz T L. Mermer desenine benziyor. Bir de kocaman bir yolluk var böyle uzun iki metrelik kırk sekiz lira. Derseniz ki benim koridorum, holüm uzun, üç metreliği lazım. Buyurun o da gelecek yetmiş liraya bir Nisan'da A yüz bir aktüel ürünler içerisine. Çift kişilik lastikli penye çarşaf yirmi beş lira. Tek kişiliğini de yirmi iki T L'ye alabilirsiniz. Zorlu Tex'ten Ranforce yastık kılıfı, güzel desenleri var. E, bence en, bu üçlüden en güzel hangisi? Şu sağ arkadaki var ya arkadaşlar, böyle kare gibi desenleri de var. O hoşuma gitti. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. on bir lira. Silikon yastık on altı T L. Zorlu Tex Novel dilimli stor perde seksen lira. Silk Blue'dan erkekler için soket çorap beşli on üç T L. Runner kırk beşe yüz kırk beş santimlik beş lira. Kadınlar için düğmeli triko hırka yirmi lira. Tam böyle onun mevsimi gibi, sanki Mart kapıdan baktırdı gibi. Sizin oralarda da kar var mı? Dekoratif raf ve sehpa seti yüz yetmiş dokuz lira. Demonte üründür bunlar. Kendiniz kurabilirsiniz. Çalışma masası alt tarafları metal aksamlı yetmişe doksan santim yüz on dokuz lira. Rattan görünümlü cam tablalı masa ve sandalyesi bin dört yüz doksan dokuz T L komple takım. Metal oturma grubu iki tane tek kişilik koltuğu, bir tane çift kişilik koltuğu, bir de ortada sehpası iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Yatarlı üç kişilik salıncak da bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Askılı salıncak var, yüz elli kiloya kadar taşıyabiliyor. bin dört yüz doksan dokuz T L. Şunu çok merak ediyorum, böyle nasıl, rahat mı, konforlu mu diye. Toshiba'dan tam altmış beş inçlik kocaman bir televizyon arkadaşlar. dört K çözünürlüğü de destekliyor. beş bin altı yüz doksan dokuz lira. High Level'ın elli beş inçlik ondan bir boy daha küçük televizyonu L E D T V üç bin beş yüz doksan dokuz lira. Bunun da bayağı bir özelliği var. High Level'ın otuz iki inçlik televizyonu var. Derseniz ki benim odam küçük, o kadar büyüğe gerek yok. Bu da bin dört yüz doksan dokuz T L, her bütçeye göre televizyonu getiriyor. Reeder P on üç Blue cep telefonu bin iki yüz doksan dokuz lira, üç gigabayt RAM'i var, on altı gigabayt da dahili hafızası var, beş megapiksel ön kamerası, sekiz megapiksel de arka kamerasıyla. Pirana araç içi şişme yatak yüz elli beş lira. Pirana araç içi koltuk arası organizer yirmi T L. Piranha'nın otomobil ürünleri var arkadaşlar. bir Nisan'da bagaj organizeri yirmi T L. Otoboyun yastığı ikili on dokuz lira. Koltuk ve halı temizleyici on T L. Torpido temizleyici on lira. Jant temizleyici de on T L. Yarım litrelik bunlar spreyli şişeler. Yanak ve tampon parlatıcı on T L. Michelin dijital basınç göstergeli hava pompası yüz seksen lira. Pirana oto multimedya sistemi üç yüz doksan dokuz T L, dokunmatik ekranı var. Bu biraz daha böyle Bluetooth'lu U S B S D kart girişli yüz yirmi lira. Araç tipi el süpürgesi elli T L. Araç içi yol kayıt ve park kamerası yüz doksan lira. Otomobil ürünlerine geçtik. Yol kayıt kamerası da yüz T L Piranha'dan. Metal gövdeli hava kompresörü doksan lira. F M transmitter otuz lira çakmak gözünden. Oto çakmak çoklayıcı yirmi iki lira Piranha'dan. Izgara tipi telefon tutucu on üç T L. Şöyle. Pirana araç içi telefon tutucu da on lira. Mıknatıslı kablo düzenleyici on üç lira. Bu ilk defa görüyorum ben bu ürünü. Araç içi telefon tutucu on beş T L. Araç şarj aleti on üç lira, hızlı şarj edebiliyor. Koltuk arkası için telefon tutucu ve askı on beş lira. Dikiz aynası telefon tutucu yirmi T L. Manyetik telefon tutucu var, o da on beş lira. Oto güneşlik organizer on sekiz lira, C D falan da koyabilirsiniz. Koltuk arası arkası organizerde on dokuz lira. Direksiyon kılıfı Piranha'dan yirmi lira. Bu ürünlere Pirana. Seyahat yastığı var, yirmi liraya alabilirsiniz. Araç gövde reflektörü on T L, dört tanesi. Araç içi kablo düzenleyici de on lira. Açık kapı uyarı reflektörü on T L. Araç içi gözlük tutucu on lira.
Araç içi toz temizleme fırçası on T L. Kitaplarda neler var? Türk ve Doğu klasikleri her biri beş lira. Ege ile Gaga kitapları dört T L, T R T Çocuğun sevilen karakterlerinden. Go Kiddy Asa Köpük beş T L. Tüm Dersler Soru Bankası da on lira. Bunu da soran öğrenci kardeşlerimiz vardı. Son ürün Amigurumi el örmesi hobi ikili komple set halinde yirmi dokuz T L.